Merhabalar. Tenkid Değil Tashih adlı programımıza hoş geldiniz. Bu ilk programda Osmanlı vesikalarını okumaya giriş adlı kitabın kapağındaki okumaya kelimesini tavsiye edeceğim. Oku kısmı doğru. Fakat ma bu şekilde elifle yazılmaz. Buradaki ma ya derken de yine elifle yazılmaz. Doğrusu şöyledir. Oku. Ma, buradaki ma olumsuzluk ma'sı değil. Nefi edatı değil bu ma. Dolayısıyla olumsuzluk ma'sı olmayan ma mastar ma'sı olduğu için burada elifle değil hay resmi ile, benim ifademle çentik e ile yazılır. Okumaya kısmına geldiğimizde yine buradaki elif değil yine çentik e olacak. Hocam peki neden derseniz şöyle bir tüyo vereyim size. Elifle yazılan ekin fiil yapması lazım. Mesela okumaya mak diye bir şey var mı? Fiil yapmayan a sesini biz e ile yazıyoruz eklerde. Bu okuma mastar olduğu için, fiil yapmadığı için mastarlar isimdir. Bunu da e ile yazıyoruz. Demek ki burada fark etmemiz gereken şey, bu ma olumsuzluk ma'sı ise, yani şunu kastediyorsa, okumamak ise kastettiğimiz şey ma doğru. Ama kastettiğimiz şey okuma işi ise o zaman bunu elifle değil güzel h ile, hay resmi ile göstereceğiz. Yani düşünün ki ben sarma yedim. Sarma dediğimizde, sarma yedik derken bu mastar. Ama bir daha beni sakın ola böyle sarma dediğimizde bu olumsuzluk ması, yani fiil olduğu için elifle yazılacak. Bu mesele de böyle anlaşılacak. Bir dahaki tenkit değil tashih programımızda görüşmek üzere. Esen kalın.